Bugün Yeşil Gölcük'ten doğuyor. İyiler iktidara yürüyor. Başbakanımız Meral Akşener Yeşil Gölcüklü kardeşleriyle buluşuyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle aranızda olduğum için büyük bir heyecan duyduğumu ifade etmek isterim. İşinizi, gücünüzü bıraktınız. Zamanınızı bize hasrettiniz. Bu o kadar önemli bir şey ki, öyle büyük bir vebal ki hakkınızı helal edin. Allah razı olsun sizlerden. Bu arada aramızda gazeteci arkadaşlarımız var. Şimdi bu özellikle bakın diyor ki, emekliyim, açım, kurtar Meral bacım. Biz yirmi Ocak iki bin yirmiden beri il il, ilçe ilçe, dükkan dükkan geziyoruz. Gezme nedenimiz Türkiye'nin yün yumaklarıyla, hani kedileri atarlar ya, yün yumağı kedinin ayaklarına karışır, kurtulamaz bir türlü. Yün yumaklarıyla meşgul edilen siyaseti kutuplaştırmaktan, insanları birbirine düşürmekten haz alanların attığı yün yumaklarını ortadan kaldırmak ve vatandaşın dertleriyle dertlenip, o dertleri öğrenip, o gerçek problemler üzerinden çözüm üretip, o çözümler üzerinden de bizi yarıştırmanızı sağlamak üzere, rekabet ettirmenizi sağlamak üzere yeni bir siyaset anlayışı inşa etmek üzere tam iki buçuk yıldır geziyoruz ve Allah'a çok şükür yeni bir siyaset anlayışını inşa ettik. Artık seçmen veli nimet, şuculuktan buculuktan dolayı oy verme zamanı, oy verme isteği ve birbirine düşman olma hali ortadan kalktı. Çocuğu açken, evladı tayin olamamışken, doksan iki puanla tayin olamamışken, ayısı dayısı olan, ayısı dayısı olan elli sekiz puanla mülakattan tayin edilen gençlerin bulunduğu bir ülkenin varlığını görünce benim kardeşim anladı ki çırak çıkmış. Anladı ki ağalar harala gürele deyip sizi çırak çıkartıp kendi yandaşlarına paraları saçmışlar.
Beş maaş alan, on maaş alan, on bir maaş alan danışmanlar varken senin çocuğun dört yıllık, iki yıllık üniversite mezunu olarak iş bulamıyorsa, doksan iki puanla, seksen altı puanla atanamıyorsa bu işte bir dümen var demektir. Bu dümen, bu dümen, bu harami düzenin inşa ettiği bir dümen. Bu dümeni de, bu harami düzeni de birlikte yıkacağız inşallah. Helal oylarınızla, demokrasiyle, sandıkta bunların tamamını Atta'ya birlikte göndereceğiz inşallah. İki tane rakam vereceğim. Bakın hangi dümenler neticesinde ne haldesiniz? yirmi dört milyar lira Türk Telekom'dan alındı, Hariri'nin cebine kondu. E Hariri Sayın Erdoğan'ın aile dostu. Ayıp olur onu üzmek. Sizi üzdüler, yirmi dört milyar lira Hariri'nin cebine kondu. Ankara'da bir Anka Park var. Çarpışan otomobillerin çarpışamadığı bir park. Tam sekiz yüz bir milyon dolar harcanmış, Türk parasıyla on dört milyar lira. Topla ikisini otuz sekiz milyar lira birilerinin cebine girmiş. Kimin cebinden çıkmış? Hepinizin cebinden çıkmış. otuz sekiz milyar lirayla neler yapılabilirdi? Nisan ayında atamadığınız gübre ücretsiz olarak verilebilirdi. yüzde elli mazotlarınızda indirim yapılabilirdi. Gübreyi bedava atabilirdiniz. Elektrikte indirim yapılabilirdi. Sizi aracı şirketlerin, dağıtıcı şirketlerin elinden kurtarabilirdi. Gençlerimize istihdam yaratılabilirdi. Evet, o dokuz yüz on bir yüz doksan dört fatura. Ha bu fatura ortağı, bu şey, kilovatı, o altmış bin iki yüz altmış dört lira. Ya arkadaş bunu gördükten sonra zaten konuşmanın anlamı yok. Bakın ya ben bunu dokuz on bir okuyorum, hesap edin. Oo, on bir sekiz iki bin yirmi iki son ödeme tarihi altmış bin iki yüz altmış dört lira. Nasıl ödeyeceksin kardeşim? Buğdayın tümü yetmez ona.
Tek bir bu ayın faturasına bütün kaldırdığım buğdayın parası yetmiyor. En ufak bir çiftçiyim ben. Yüz dönüm işledim.
altmış bin lira. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bir ayda altmış bin ama otuz sekiz milyar lira gitti. Senin cebinden gitti, onun cebinden gitti, onun cebinden gitti, onun cebinden gitti, hepimizin cebinden gitti. Elbette haram zıkkım olsun, zehir zıkkım olsun ama ama artık buna dur deme vakti geldi de geçti bile. Bundan sonra kaşının altında gözüm var, niye var diyenlere hadi oradan be diyeceksiniz. O beş maaş, on maaş, on beş maaş, on bir maaş alan danışmanlar, yan gelip yatan danışmanlar, saraylarda oturanlar, beş yüz milyon dolarlık uçaklarla uçanlar, altmış bin lira bir ayda elektrik parası gelen bir çiftçi, bütün buğdayım buna yetmez diyen bir çiftçi. Bir aylık, bir aylık. yüz, üç ayda yüz seksen bin lira ödeyeceksiniz. İşte sözün bittiği yer. O otuz sekiz milyar lirayla bunlar olmayabilirdi. Ama buna karşılık bir Haririler, iki tane de müteahhit cebini doldurdu gitti. Bakın diğerlerini saymıyorum bile, diğerlerini saymıyorum bile. İşte şimdi bundan sonra bu harami düzeni yıkmak için bir kere mutlaka herkes gidip oy kullanacak. Ve, ve bu gidişata hayır diyecek. Bu harami düzeni beraber yıkacağız ama en önemlisi artık diyeceksiniz ki muhteremlere bize üstten bakamazsınız. Ayağımıza geleceksiniz. Karşımızda resmi tazim duracaksınız. Biz sizi tartacağız. Ve ben asılım. Aziz Türk milletiyim. Büyük Türk milletiyim. Sen yedeksin. Sen vekilsin. Su görününce temin bozulur. Dolayısıyla seçmenin veli nimet olduğu gün elbette ki bu, bu harami düzen ortadan kalkacaktır. Yazık ya, çiftçinin gözyaşı, emeklinin gözyaşı, gencin gözyaşı ve cepleri doldurulan haramiler. Haram olsun, zıkkım olsun. Allah'a emanet olun. Saç sakal ne kadar şu anda?
Saç sakal altmış lira.
altmış oldu. En son kırktı.
Evet.
Şey yaptı. Peki o, o kurtarıyor mu? Bunlar çok pahalandı ya onun için.
Gelen zamlara göre az yani bize gelen ücretler şu an az yani.
Tabii sizin yaptığınız daha şey, bunlar çok pahalandı da ondan dolayı diyorum.
Evet ablam. Evet, aldığımız makinaların hep evliyim.
Anladım. Evli misin? Çocuk var mı?
Üç tane ellerinizden öper kalan.
Hay Allah bağışlasın. İşler nasıl kardeşim?
İşler biraz fiyatlar pahalı olduğu için vatandaş biraz çekiliyor. Bizim için de zor, mal almak biraz zorlaşıyor tabii.
Sigaranın dışında çok alışveriş yapılmıyor diyorlar senin gibi iş yapanlar.
Sigara, ekmek, su, diğerleri yani püskül grubu biraz pahalandı tabii. Çocuklar falan alışveriş yapamıyor.
Öyle söylüyorlar, onun için dedim.
Evet. Elektrik pahalı bizim için en büyük e, iki buçuk geldi.
Kaç geldi seninki?
E, kısıyorum, kapatıyorum. Yani mümkün olduğu kadar kısmaya çalışıyorum ama ama işte olmuyor.
Ama bunu yapmak zorundasın.
Öyle.
Peki evi döndürüyor mu bura?
Anca e, son iki üç yıldır ailem, babam çiftçi zaten, o kendiyle ilgileniyor.
Ailenden yardım alıyor musun? İşte oradan geliyor.
Biz de burayla.
Ama hayır, en azından böyle gıda yardım geliyor mu köyden?
E, burada olduğumuz için ihtiyacımız olduğunda unumuzu falan babamızdan alıyoruz.
İşte onu soruyorum.
Evet.
<laughs> Yani bitmedi bizim yaş grubunun bu manadaki sorumluluğu hakikaten. Yani. Peki baban çiftçi. Baban kaldırdığı ürünle kendisini geçindirebiliyor mu?
E, yani o da elektrikten muzdarip, çiftçi, gübre.
Mesela altmış bin lira gelmiş bir aylık.
Evet, e, aynen öyle.
Bir çiftçi gösterdi şimdi.
Elektrik fiyatları yüksek olduğu için burada sular da bayağı derin. E, çıkartmak için onu çalıştırmak lazım. O yüzden gübre de pahalı, ilaç da pahalı. Yani gider arttı. Gider artınca insanların kârı düştü. Her şeyden kısmaya başladılar.
Çocuğun var mı? Evli misin?
Var üç tane evliyim.
Kaç numaralı? Kaç tane çocuklar? Yaşları kaç?
Ü- Üç tane, biri on altı yaşında, biri on dört yaşında, biri de yedi.
Daha kendin gençsin ya.
<laughs>
Peki on altı yaşındaki olan ortaokul lise?
Lise üçe geçti.
Lise üçe geçti. Kız mı erkek mi?
Erkek.
Tableti var mı mesela? Bilgisayarı veya tableti var mı?
Tablet iyi kötü bir tane aldık var yani.
O E B A döneminde.
E B A döneminde alamadık. İnternetimiz falan yoktu. Daha bu sene bağlattık interneti.
Peki o iki seneyi nasıl geçirdi bu çocuk?
Vallahi işte bizim telefonumuzdan işte internet paketi ala öyle atlattık.
Şimdi e, Sayın Başkan,
Mesela yirmi Ocak iki bin yirmideki durumla bugünkü arasındaki sistem, yani alışveriş oranı, geçim sistemi nasıl?
şimdi Başkan öncelikle hoş geldiniz.
Sağ ol.
E, Türkiye genelinde ve dünya genelinde bazı sıkıntılar oluyor.
Doğru.
Allah'ın herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
E, şimdi vatandaşın gücü biraz, alım gücü düştü. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Ama işte fiyatlar, e, pandemi ortalığı biraz, yani piyasayı biraz...
Tam böyle hay pandemi böyle bittiğinde okul açıldı ya.
Evet efendim.
Öğrenciler geldi. Sonra yurt dışında yaşayan gurbetçiler döndü. O yaz iyiydi durum. Siz çok acı çektiniz pandemide esnaf olarak.
Şimdi dolar yüksek olduğundan dolayı yurt dışındaki gelen insan yüz doları bozdurdu mu T L'nin birisini alıp gidebiliyor, yani dolardan dolayı yüksek.
Durum iyiydi. İşte onun için söylüyorum.
Vatandaş zor durumda. Allah yardımcımız olsun. Yani sizlerin, devletimizin, herkesin vatandaşa, millete yardımcı olmasını bekliyoruz.
Amin. Doğru.
Şimdi devletimizin de durumu belli, vatandaşımızın da durumu belli. Onun için hepinizden yardım bekliyoruz biz.
Doğru.